Söylemesi zor. Yenildik. Mütareke imzalandı. Emir kesin. Benim dönmem lazım. İsterseniz siz de dönebilirsiniz memlekete. Ama Kudüs bize Yavuz Sultan Selim Han'ın, şehit arkadaşlarınızın emaneti. Onlar bu kutsal topraklar için canlarını feda ettiler.
Yaser! Dayan kardeşim.
Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan
Yaser.
İyyâke en tetruke hâlehu.
olsun. Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun.
Yaser! Yaser!
Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun.
Resulullah'ın ilk kıblesini terk etmeyin. Bir bayrak gibi dimdik bu nöbeti devam ettirin.
Emredersiniz kumandanım! Son nefesime kadar!
Ben Çankırılı Hüseyin Onbaşı. Kudüs'te artçı kalan bölüğün neferlerinden. 40 yıl Kudüs'te bir bayrak gibi dimdik bekledim. Her gün Mescid-i Aksa'nın karşısında emanet edilen nöbeti tuttum. Eğer imkanım olsaydı, memlekete haber edebilseydim, derdim ki, Yozgat sancağına varıp kumandanım Yüzbaşı Mustafa'yı bulun da ona deyin ki, bana gönül komasın. 11. Ağır Makineli Tüfek Takım Komutanı Onbaşı Hüseyin, bıraktığın günden beri nöbetinin başındadır kumandanım.
Ne bekliyorsun burada?
Kudüs'ü
Peki ya ne zamana kadar bekleyeceksin?
ölünceye kadar.
Ya sonra?
Ondan sonra da sen beklersin. Olur mu?
Olur.
60 yıldır beklediğim bu nöbet benimle son bulmaz. Bu nöbeti sürdürecek birini gönderir, bu bayrağı yerde bırakmazlar elbet.
Onbaşı Hüseyin'in elime bıraktığı emaneti devralacak yiğidin bilmesi gerekir ki, vatanın hudutlarını haritalar belirlemez. O hudutları senin gönlündeki vatan şuuru belirler.